Evet, sepet yapımına geçiyorum. Ee, bu şekilde bir ipim vardı elimde. Ben şöyle kalın bir ip kullandım sepet için. Ee, hem daha tok duruyor hem de e, ördüğümüz zaman e, daha güzel bir görüntü oluşuyor. Aynı zamanda daha az ilmekle çabuk bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde şöyle kalın bir ipim vardı elimde, onu kullanıyorum. yedi numara tığ ile öreceğim. Şöyle bir halka yapıyoruz. Sihirli halka ile başlıyoruz. Tığımı içinden geçiriyorum ve bir ilmek çıkartıp o ilmeğin içinden de geçiriyorum. Şu şekilde bir düğüm oluşturduk. Bu düğümün içerisine sekiz tane sık iğne yapacağım. Şu şekilde, yani şu iki ipi de e, tığın üstüne almış oluyorum. Şu şekilde aldım. Şöyle bir sık iğne, bir daha yapalım. İki sık iğne, bu şekilde sekiz tane yapacağız. üç, dört. Şöyle şu küçük ip kısaldıkça çekebilirsiniz. dört tane yaptım. dört tane daha yapacağım. Şöyle göstereyim. sekiz tane yaptım. Şu şu arkadaki küçük ipimizi çekebildiğimiz kadar çekelim. Yani bu delik çok kapanmasa da olur. Çok önemli değil bence. Saksı yapıyoruz zaten. Şöyle. Şimdi bu ilk yaptığımız sık iğnenin tepesinden batıp ipimizi geçiriyoruz ve var olan ilmekten de geçiriyoruz ve sıramızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçtik. Ee, bu battığımız, yani kaydırma yapıp birleştirdiğimiz noktaya iki tane sık iğne yapacağım. Bir, iki. Sıradakine de iki tane yapıyorum. Bir, şöyle iki. Böyle bu şekilde her bir ilmeğe ikişer tane batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Yani sekiz olan ilmeğimizi on altıya çıkartıyoruz. Şimdi şöyle ilmeklerimi sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şu bizim kaydırmamızdı zaten. O yüzden oraya bir şey yapmıyoruz. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum direkt. Ve bu şekilde kaydırmayı bir daha yapıyoruz. Ve ikinci sıramızı tamamladık. Şunu biraz daha çekiştireyim şöyle. Şöyle ikinci sıramızı tamam. Bir zincir çekiyorum tekrardan. Bir üst sıraya geçiyoruz. Kaydırma yaptığımız yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki gelen yere iki tane. Bu standart bir yuvarlak taban aslında. Çantalarda da uyguladığımız, sepetlerde de uyguladığımız. Burada ip seçiminiz bence çok önemli. İsterseniz kağıt iple de yapabilirsiniz. Ama böyle kalın bir iple yaparsanız yani daha tok duracaktır. Daha küçük bir bardak altlığı yapıyorsanız kağıt ip de kullanabilirsiniz tabii ki. Devam edeyim. Bir tek, bir çift. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir tek, bir çift.
Çift. Bu şekilde ben benim için yeterli bir taban. Bu üç sıra yeterli olur. Tekrardan birleştirmemi yapıyorum. Bu şekilde üçüncü sıramı bitirdim. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Şu an var olan bütün ilmeklerimize birer tane batacağız. Şöyle ilkinden başlıyorum ve şu şekilde batacağız. Şöyle duruşu başak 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 bu şekilde dönüyor ya. Şuradan sadece arkadaki tek bir kanada batarak şu şekilde yapacağız ki artık duvarımızı şöyle dönsün, daha iyi duruyor. Artık duvar çıkıyoruz çünkü saksımızda. Bu şekilde hepsinin arkasına batarak duvarımı yukarı doğru çevirmiş oluyorum. Arttırma yok. Her bir ilmeğe bir tane batıyoruz. Böyle bu sıramızı bitirdik. Yine ilk yaptığım sık iğnenin tepesinden bu şekilde. Evet. Şöyle. Şu ipi de örerken saklamayı unutmuşum ama sonradan da içeri alabilirsiniz tabii ki. Evet. Bu arada ilmeğimiz <laughs> çıkmış. Evet. Bir zincir. Şimdi düz bir şekilde duvarımızı çıkmaya devam edeceğiz sadece. Yine iki kanada da batarak devam ediyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde her birine birer tane batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde.
Duvar kısmımızı örüyoruz. Yani ben toplamda dört veya beş sıra duvar çıkmayı düşünüyorum. Ben şu an ikinci sıradayım. Şöyle bakarsak. Şöyle gözüme güzel gelen bir yükseklikte bırakacağım. Bu şekilde ben dört sıra çıktım. Yeterli olduğunu da düşünüyorum. Çok yüksek olmasına gerek yok. Pardon. Şey birleştirme yapacağız. Son sıramız bitti böyle. dört sıra. Bakın ne kadar tok duruyor. Yani imkanınız varsa veya elinizde kalan böyle kalın bir ipiniz varsa da değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bunun içini de böyle küçük ufak tefek kaybolmasını istemediğimiz şeyler kullanmak için de kullanabiliriz. Şimdi ipimi biraz keseceğim. Çok uzun oldu. Makasımı kaybetmişim. Evet. Şimdi bu birleştirmeyi yapmadan ipimi kestim. Sonra ipimi çekiyorum ve klasik en sevdiğim birleştirme yapıyorum. Son sıra birleştirmesi. İlk yaptığımız e, bu sık iğnenin tepesinden tığ geçirip ipi içinden geçiriyoruz. Sonra da şu son yaptığımız sık iğnenin arka kanadından batıyoruz bu şekilde. Bu ipi de yine buradan içeri çekiyoruz. Bakın aynı görüntüyü devamı. Aynı başak şeklini vermiş oldum. Bu ipimi de içeri doğru saklayacağım. Daha ince bir tığla. Ben genelde şöyle şu ilmeklerin aralarına saklıyorum. Biraz daha çekelim. Mesela bu şekilde. Son sıra ipimizi de şu ilmeklerin arka taraflarından içe doğru şöyle çekerek ipimizi yürütüyoruz.
İpi de orada keseceğim. Ben böyle düz bir şey yaptım. Farklı modeller yapanlar da var. Ama bu büyük çiçekli saksı, yani büyük çiçekli altlıklara böyle daha düz gitti bence. Ben böyle daha çok sevdim. Bu şekilde saksımız hazır. Kanalıma abone olabilir, yaptığım projeleri takip edebilirsiniz. Daha farklı istediğiniz projeler varsa Instagram hesabımdan ulaşıp bana yazabilirsiniz. Onlarla birlikte yapmaya çalışırız. Şu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.